Senin adına çok sevindim. Ama kendime kızgınım baba. Üzgünüm baba, beni affet.
Hey! Niye özür diledin ki? Ha evet, Sai'ye 10.000 rupi verdin. Bunun için sana zaten kızgınım, evet. <laughs> Ama artık sorun değil. Sen oğlumsun. Sen de bana tıpkı Sai gibi bir şeyler alabilirsin. Doğum günü hediyesi. <laughs>
Baba, senden özür diliyorum çünkü ben sana hiç hediye almadım. Bu harmonyumu çalarken çok mutlu görünüyordun. Keşke seni önceden ben böyle güldürebilseydim baba. Çocuklar genellikle anne babalarının isteklerini göz ardı ediyorlar. Benim yaptığım gibi. Ama baba, gerçekten harmonyum çalmayı sevdiğini ben bilmiyordum. Çok özür dilerim. Beni her zaman iyi oğlum diye severdin. Bugün Sai benim iyiliğimi gölgede bıraktı.
Ama Virat, özür dilemene hiç gerek yok. Çünkü harmonyum çalmayı sevdiğimi ben bile unutmuştum. <laughs> Bu arzumu bastırmıştım resmen. İçimde bir yerlerde küllenmişti.
Bunun için mutlu olmalısın. Çünkü senin Sai gibi bir eşin, bizim de onun gibi iyi bir kızımız var. O senin kısmetindi. Onunla yuva kurdun. Sai insanların her küçük dileğini nasıl anlayabiliyor, değil mi? <laughs> Bu ne? Burada mı yiyeceksin? Bu kimin?
Kimin olabilir? Sayın. Biliyorum şu an kesinlikle açlıktan ölüyor. Ve sen de biliyorsun ki eğer Sai aç kalırsa bu beni çok üzer.
O zaman niye buradasın? Çabuk git ona yemeğini ver. Yoksa sabaha kadar söylenip başını şişirir. Hadi kalk kalk.
Evet, ben gideyim.
<laughs> Hadi Ninat başla.
Sai, bak sana yemek getirdim. Acıkmış olmalısın. Hiçbir şey yemedin. Sai. Sai nereye gitti ki?
Biraz daha ister misin? Çok acıkmış olduğunu tahmin ediyordum. Bu yüzden bu yemekleri odamıza götürmüştüm. Ama sanırım sen her şeyi bitirmişsin. Çok iyi.
Ne yapayım yani? Söyle. Açlıktan ölüyordum. Okulda bir şey yemeye vaktim olmadı ki. Yiyemedim. Sonra müzik aleti dükkanında ayakta durmaktan o kadar fazla yoruldum ki anlatamam sana. Cidden çok acıktım. Kurt gibi acıktım.
Beni aramayı deneyebilirdin. Gelir seni alırdım.
Öyle mi? Peki sürpriz ne olacaktı? Fos.
Bir sürü soruya cevap verdin, laf işittin. Bundan kurtulabilirdin.
Önemli değil Virat. Artık böyle konuşmalara çok alıştım zaten. Bu eve geleli bir yıl oldu. Bir zahmet alışayım yani. Ha?
Bir yıl mı? Demek ki seni bir yıldan fazla süredir tanıyorum. Ve hala seni anlayamadım.
Öyle mi? Ben...
Hey, su iç. İyi misin? Çocuk musun sen Sayı? Sana kaç defa yemek yerken konuşma dedim. Ama asla laf dinlemiyorsun ki.
Beni sen konuşturdun.
Hata bende. Evet. Üzgünüm.
Yemek için teşekkür ederim.
Seninle ne yapacağım ben bilmiyorum.
<laughs>
Sayı, Acinka'nın numarası kaç?
Acinka'nın numarası mı?
Evet. Hatırlıyor olmalısın.
Neden onun peşini bırakmıyorsun? Hem numarasını niye ezberleyeyim ki?
Hey, o senin en iyi arkadaşın. Onun numarasını hatırlaman gerek. Ha biliyor musun? Eğer en iyi arkadaşının numarası olsa o zaman belki bana sizin nasıl arkadaş olduğunuzu anlatırdı.
Birincisi, onun telefon numarasını hatırlamıyorum. İkincisi, o en iyi arkadaşım değil. Okuldan arkadaşım. Yani sıradan bir arkadaş, anladın mı? Ve ben de birkaç kişinin numarasını biliyorum. Herkesin değil. Sırf benim için önemli olan insanların.
Benim numaramı?
Elbette biliyorum. Şimdi artık Acınka hakkında tartışmayı bırakabilir miyiz? Lütfen. Bütün gece onu mu konuşacağız? Seni bilmem ama ben çok yoruldum. Ellerimi yıkayıp uyuyacağım.
Neden bu Acınka aklıma takılıyor? Neden Sayı ve onun hakkında böyle düşüncelerim oluyor?
Aa, Sonali yenge.
Evet.
Patralekha neden yemeğe gelmedi?
Bu soruyu neden bana soruyorsun Shivani, söyler misin?
Öylesine.
Neden gelmediğini ben nereden bilebilirim? Odasında olmalıdır. Bir fikrim var benim. Bunu gidip ona sorsana.
Patralekha kendini iyi hissetmiyor. Neden boş yere meseleyi büyütüyorsun? Sonali, beni dinle. Patralekha'nın yemeğini onun odasına gönder.
Tabii yenge.
<laughs> Güzel. Patralekha'nın yerinde Sayı olsaydı bu çok büyük bir mesele haline getirilirdi, değil mi? Sayı olunca niye ise hiçbir kural değiştirilemiyor ama Patralekha olunca sanki hiç kural yokmuş gibi. Eğer Sayı yemeğini kendi odasına götürseydi eminim Patralekha büyük bir olay çıkartırdı.
Aşvini, neden Patralekha'ya bu kadar kin besliyorsun? Ne düşünüyorsun? Gelininin hep haklı olduğunu mu? Her zaman bizimle yemek yememek için bahaneler arıyor.
Ama ben Sayı değilim. Ailemle oturup yemek yemeyi severim. Geç kaldığım için üzgünüm. Önemli bir telefon aldım da ve hepinizle bu konuda konuşmam gerek.
Hey, hey, hey! Kimden önemli bir telefon aldın? Öyle bir söylüyorsun ki sanki çok iyi bir iş buldun ve ofisinden önemli bir telefon aldın.
Öyle de diyebiliriz hala, evet.
Canım, Shivani'nin sözlerini aldırma. Söyle bize, ne telefonundan bahsediyorsun?
Evet Patralekha, önemli olan şu mesele ne? Söyle.
Patralekha, umarım ailen iyidir.
Evet yenge, ailem gayet iyi. Aslında ben bazı iş ilanlarına başvurmuştum ve onlardan dönüş aldım.
Artık çalışmayı planlıyorum. Ve karar verdim. Bir iş bulana kadar ailemin evinde kalacağım.
Patrilika, ailenin evinde kalacağını bize daha önce hiç söylemedin.
Şimdi söyledim ya anne.
Peki ne zamandır çalışmakla ilgileniyorsun?
Bugünden itibaren. Bir sorunun mu var? Zaten sen...
Patrilika, Şivani senin büyüğün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.